Haftanın ikinci günü Amerikalı tavukla karşınızdayız. Bakalım mı birlikte nasıl olmuş tavuklarımız? Muhteşem. Altındaki sosu falan da çok iyi. Değen yerini yedim. Sadece içine bakayım. Çok güzel pişmiş. Bir tık panesi dökülmüş ama çıtırlı, güzel. Şu altındaki sos efsane. Bir de salatamıza da bakalım. Tavuğun pişmesi, panelenmesi, çıtırtısı şahane. Altındaki sos yıkılıyor. Ama bu salatayı bilenler bilir. Birazcık daha böyle soslu bir salata olması gerekiyor. Ama hiçbir problemi yok. Çok güzel rendelemiş, doğramış, tadı tuzu yerinde. Biraz sos eksik kalmış. Muhtemelen verilen malzeme kadar yapmışlardır. Tabak mükemmel olmuş. Hazırsanız ikiye geçiyorum. Bu başka bir şey olmuş. Bakar mısın Mustafa, bu nasıl bir pane yapmak? Babası da mı paneciymiş bu kızın? Çok iyi. Bak onun panesi biraz dökülmüştü ya, bunun tamamen yerinde panesi. Kızartması çok iyi. Ağzımda kalan tat efsane. Üf, şu sosa bayıldım. Bir de salataya da bakalım. Vay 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 vay. Soslarda malzeme eksik kalmış, yani az kalmış. Yoksa doğramalarında falan hiç sıkıntı yok. Aynı şekilde bunun da aynı derdi var. Birazcık lezzet eksiği var. Tabaklar yıkılsın olmuş. Bu tabağa öldüm bittim. Ellerine sağlık kızlarım. Bugün yarışmışlar. Üçüncü tabağım. Panesini çok güzel yapmış. Bir tık daha kızartabilirmiş. Onlarınki daha böyle kızartılmış. Bunun içi haşladılar önce, iyi haşlanmamış ki böyle kalmış. Pişmemiş yani. Sosu çok güzel. Salatası çok güzel. Salata ve sosunda hiç problem yok. Ama öznemiz bir et, etini iyi pişirememiş. Son tabağım.
Ay çok güzel salatalara ve soslara öldüm. Bunun da panesini çok beğendim. Ama bak arkasını çevirince daha anlaşıldı. Bir tık rengi fazla kararmış. Asla yanık tadı yok ama görüntü olarak rahatsız ediyor. Bak burası daha açık, burası daha koyu. Eşit kızartamamış yani yağın içinde eşit döndürememiş. Ama içi pişmiş, gayet çıtırtısı da yerinde, sosları da güzel. Evet, birazcık puan dağıtacağım. Çok güzeller. Birinci tabak 4 puan. Çünkü 5'i başkasına veriyorum. Hemen yanındaki 2 numaralı tabak yıldızlı 5 alıyor. O da yıldızlı 4 alsın. Çok güzel o da. Bu da yıldızlı 1 alsın. Yani 1 bile güzel bence. İçinde pembelik çok fazla var. Bu da yıldızlı 3 alsın. İlk defa da böyle puanlama yaptım. Çok mutlu oluyorum kızlar böyle güzel yemek yapınca. Kayınvalidelerin de çok kafası karışacak. Evet, haftanın ikinci günü ortalama 1 puan, 3 puan acaba kime gitti? 3 puanın sahibi gelinim kimmiş? Miyase. 4'ün başına geçiyorum. Yani kızartma nüansıyla 5'i kaçıran tabak bakalım kime ait? İkinci en yüksek puan 4 puan kime gidiyor? Kader. Ah benim miniğimi görüyor musunuz siz? Minicik minicik yaşıyla büyük büyük işler yapıyor. Ben de çok şaşırıyorum ve gurur duyuyorum onunla. Şimdi yıldızımın başındayım. Miyase çıktı, Kader çıktı. Asiye ya da Tuğba günün en güzel tabağını çıkarmış. Bakalım hemen. Günün yıldızı hangi gelin? Açıyorum ve açtım. Tuğba. Tuğba atakta. Bu hafta bilezikleri kimseye kaptırmaya niyeti yok gördüğüm kadarıyla. Bakalım neler olacak. Asiyeciğim de birden nasibini almış. Hemen mutfağa koşun, çayınızı kahvenizi alın. Yerinizden kalkmak bile istemeyeceksiniz. Şimdi sıra kayınvalidelerde.